Satılacak dedi. Ben dört bin lira burada sattım.
Nereye sattınız?
dört liraya.
Şu anda şeyde
Toprak Mahsulleri Ofisi'ne mi sattınız?
Ofis, aynen ofise verdik.
ofis, aynen ofiste sattık. Ofis zaten kırk gününe de şeyli veresi alıyor yani. kırk gün sonra ödeme yapacak, halen de ödeme yapılmamış. İki ay geçti.
Biliyorsunuz bu buğdaydaki o un fabrikalarına olan e, şeyi, süspanseyi kaldırdı devlet.
Evet.
Kaldırınca benim bildiğim bundan bir iki ay evvel de öyle bir program yapmıştım ben. E, o süspanseyi kaldırınca, o desteği kaldırınca üç yüz yetmiş lira olan e, şeyin e, bir elli kiloluk un çuvalının beş yüz kırk liraya mı ne çıktığı, e, rakamlarda yanılabilirim ama e, zamlandı.
Evet doğru doğru aynen dediğin gibi.
Haliyle e, Ekmek Üreticileri Başkanı da, o ismini şu an hatırlamıyorum, dedi ki yani biz on liraya ekmek satsak kurtarmaz dedi yani.
Aynen doğru abi.
Kurtarmıyor abi, kurtarmıyor. Geçen senenin iki katını alıyorsun bu sene.
Hı?
Ama bu kadar iki lira aşağıdan satıyorsun.
Mesela poğaça üreten, bir soru sorayım şimdi.
Ben nasıl nasıl çevireyim?
Bir soru sorayım. Şimdi undan, bu buğdaydan üretilen poğaçacı, börekçi çok rahat zam yapabiliyor.
Evet.
Mesela mesela şu kadar şu kadarcık poğaçayı e, poğaçacıda, börekçi dükkanında on liraya alıyoruz.
İstediği göre, istediğine göre kimse karışamıyor. Evet.
Bak on liraya. Peki bu ekmeği üreten fırıncının suçu ne be arkadaş yani? O niye zam yapamıyor yani?
Hiç sorma. Aynen öyle.
He?
Ben şimdi bir kiloluk buğdayı dört lira, şu kadar bir poğaça on lira.
Neden? Neden izin vermiyorlar? Poğaça, poğaçacıya izin veriyorlar da bu ekmekçiye niye izin vermiyorlar abi?
Vermiyorlar abi.
He? Neden?
Vermiyorlar.
Neden?
Çünkü devlete bağlı.
Hı?
Poğaçacı kafasına göre yapıyor.
Çünkü birinci ana temel gıda maddesi ekmektir.
Serbest.
Eğer vatandaşın ekmeğine dokunursan felaket bir, değil mi yani?
Poğaça da dokun.
He? He?
Poğaça da ekmektir. Ona da niye dokunmuyorlar?
He?
Diğerine dokunuyor, buna niye dokunmuyorlar? Ekmekçi de yapabilir.
Ekmek başka yani, poğaça başka.
Yapsın abi, o da on lira on beş lira yapsın.
Demek istediğim yani poğaçaya, böreğe yapılmayan müdahale ekmeğe yapılıyor.
Ekmeği yapılıyor.
Ama fırıncılar, ben alışveriş ederken soruyorum yani nedir durum? Şikayet ediyorlar yani.
Herkes şikayetçi abi. Şu an herkes bu düzende çok şikayetçi.
Kazanamıyoruz diyorlar yani. Ama mecbur adam dükkanını devam ettirebilmek için çalışmaya devam ediyor yani.
Ya gününü geçirmek için
İcra,
Hı.
çalışıyor yani.
tarla icra parası, mazot parası, her şey ikiye katı. Geçen fiyat mazot kaç liraydı? Biz altı yedi lira alıyorduk herhalde, hatırladım kadar. Bu sene kaç lira aldık? otuz beş lira.
Size biraz indirim var değil mi yani?
Yok yok hiç.
Mazotta yok mu indirim?
Yok yok hiç indirim yok.
Yok mu?
Evet. Destek veriyor. Verdi mesela elli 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 dönüm tarlaya üç yüz lira destek veriyor.
He, bu şeylere var, balıkçılara var. Ba- tekne tekneyle çıkıyorlar ya, balıkçılara bir altı yedi lira indirim var.
üç yüz lira on litre mazot mu alıyorsun? Şu anki piyasaya göre. Hemen hemen on lira mazot alıyorsun.
Hmm.
Ya şimdi ben nasıl çevireyim abi? Geçen sene altı T L, bu sene otuz T L, gübre geçen sene elli T L farz atıyorum.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım abi.
yirmi yaşındasın. Bekar mısın?
Bekarım abi.
Evlenmeyi düşünüyor musun? Hemen yumuşatalım ortamı.
Daha daha düşüneceğiz herhalde abi.
He. He?
Bakalım daha.
Var mı aklında öyle bir fikir?
Yok şu an yok.
Var mı bir e, aday?
Yok.
Müstakbel aday?
Yok.
Yok. Ee, işte soruyorum ben işte yani düşünüyor musun evlenmeyi?
Nasıl evleneyim abi ben? Nasıl evleneyim abi? Şimdi
Ev, diyelim ki bir müstakbel aday çıktı karşına.
evet.
Ne yapacaksın? Anlat bakayım bana.
Bir ev almak için bir mil, iki milyon vardı herhalde.
Hı. Alma canım, kirala. Yani biz de biz de kiralarda
E kirala on beş bin lira, ben kira nereye
Kira yirmi
oturduk ya.
getireyim?
milyar ya,
He?
on beş bin lira.
yirmi milyar.
He.
Kira ben zaten burada aldığım maaş
Kira yirmi milyar abi valla.
Hı?
yirmi bin lira.
yirmi milyar.
on beş yirmi doğru. Doğru.
on beş lira kira verdim.
En e, şey, kenar semtlerde öyle.
Evet.
Evet.
Yani.
En ucuz yerde yirmi milyar
Şu an yirmi lira benim.
Hı?
abi valla.
Doğru, doğru,
En ucuz.
Esenler'de bile en
doğru.
E dur.
şey yani bir artı bir on beş milyar, on altı milyar.
Doğru, doğru. Ben de baktım, araştırdım.
Şu an benim maaşım yirmi bin liraya denk geliyor.
Doğru, doğru. yirmi bin liraya.
Evet, on beş lira kira verdim mi bana ne kalıyor ki?
O zaman yirmi bin lira maaş alan bir aday bulacaksın kendine.
Onu nereden bulacağım?
Öyle nerede öyle seçimde olmuyor ki.
Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız üç çocuk diyor ya, o üç çocuğu biraz erteleyeceksin.
Öyle abi.
Ertelemezsen be, beze, be, beze para yetiştiremezsin.
Dediğin gibi valla beze, beze para yetiştiremezsin, doğru diyorsun.
Bak, beze para yetiştiremezsin.
Bir paket bez yüz yüz elli lira vardır şu an.
Peki şimdi yirmi yaşındasın.
Evet.
Ee, diyelim ki bugün şey, diyelim ki çalıştıklarından biraz tasarruf et, biriktir falan. Kaç yıl sonra evlenmeyi düşünüyorsun?
Valla tasarruf yapsa on beş yılı bulur herhalde.
on beş yılı bulur.
Vallahi bu. Adam zaten
Evet.
on beş yirmi yılı bulur.
sekiz yüz lira yemeği alıyor abi.
otuz beşten sonra evlen evlenebilir misin? Evlenir misin yani?
Valla da evlenmem o zaten. Sonra evlenmediyse evlenmem.
Alışırım, alışırım mı diyorsun ortama, he?
Aynen öyle, alışırım, bundan sonra da hiç evlenmem.
Peki siz gençler evlenmezseniz e, aile kurumu zarar görmez mi?
Evet.
Bir.
Görür. Görür tabii.
İkincisi, yeni, yeni nesil haliyle çoğalmayacak.
Şu an görmeye başladı bile.
Abi kendisi
Evet, aynen öyle.
Alttan bir genç nesil,
Kardeşli bu.
on altı yaşına girmemiş inşaatta çalışıyor.
genç nesil gelmeyecek.
Aslanım benim.
Yani
Şu an benim babamın sekiz
E, ve
imkanı yok ki.
tane çocuğu var.
hı.
Şu an evlenseydi iki çocuktan fazla yapamazdı.
Hı.
Bir çocuk veya iki çocuk.
Niye?
Nasıl bakacak?
Çünkü ekonomi çok büyük şey abi.
Nasıl bakacak? Yemeğidir, bezidir. Her şey var. Sen biliyorsun, kendin de biliyorsundur yani
Vallahi oğlum ekonomi çok batık.
Yani tabii ki.
masrafıdır, şeydir. Yetiştiremiyorsun abi, yetiştiremiyorsun.
Tabii ki.
Vallahi millet burasına kadar dolmuş artık ha.
Ben iyi ki yetiştirdim, kurtuldum. Ya bu döneme denk gelseydi ben sıkıntılıydım yani.
Aynen. Siz kesinlikle iki bin on dokuzdan sonrası bozuldu, bayağı bozuldu yani.
Ben kurtuldum. Ben yetiştirdim. Hı.
Artık toparlaması da imkansız diye düşünüyorum ben.
Peki işte dediğim gibi bak, gençler evlenemiyor. Bir sürü boşanma davaları, bu ekonomik sıkıntılardan kaynaklanan e, boşanmalar, e, aile kurumu zarar, e, artık aile yaşamı bitiyor.
Evet, evet, evet. Zinalar daha çok artıyor abi. Vallahi.
Yok yok, aile yaşamı.
Başka bir devlette savaş oluyor. Burada dolar yükseliyor. Ben bunu anlamadım.
Amerikan abi. Sen Amerika bağlısın.
Şimdi İsrail'de savaş var. iki üç gün sonra burada dolar otuz olur, kırk olur. Niye acaba?
Sen Amerika bağlısın, Amerika'ya.
Amerika seni yönetiyor. Niye biz Amerika'ya bağlıyız?
Sen burada kılını kıpırdadığın zaman var ya, Amerika oradan direkt üstüne biniyor.
Yalnız şu anda bizim e, Amerikan dolarının karşısında Türk lirasının değer kaybetmesi sadece Amerikan dolarının karşısında değil.
Kafana biniyor orada. Evet.
Bütün bütün dünya para birimleri karşısında Türk lirası değer kaybediyor.
Euro'da da her şeyde abi. Her şeyde, her şeyde abi.
Yani.
Çünkü ekonomi kötüye gidiyor.
Değeri kalmadı ki abi.
Hı?
Yönetemiyorsun abi, yönetemiyorsun.
Türk liranın değeri kalmadı ki.
Mesela şimdi faizler yüzde otuza çıktı.
Evet.
Değil mi yani?
Aynen dediğim az önce bir trilyon altı yüz bin lira geliyor.
Mesela tamam.
Ben dediğin gibi.
Mesela şu anda faizler yüzde otuza çıktı. Bu faizlerin yükseltilmesi bile çare olmadı. Mesela doları indiremedi, indiremedi.
Olmuyor abi, çünkü olmuyor ki. O indiremiyor.
Peki bu nas denilmeseydi de Bundan altı yedi ay evvel, bir sene evvel, iki sene evvel bu faizler yükseltilseydi ekon- ekonomi bugün daha iyi olmaz mıydı?
Belki şu an biraz, evet belki olur da o şimdi dediğin gibi.
Ekonomistler böyle anlatıyor mesela yani.
Evet, aynen öyle. O zaman
O zaman ama şimdi zamanı geçti diyorlar mesela.
evet.
Artık şu an çare olmuyor.
O zaman yüzde bire, bir buçuğa indirirsen şimdi de şeyini çekeceksin kahrını.
Şu an çare olmuyor yani yükseltilmesi.
Aynen şu an olmuyor yani.
Yani durum bu.
Ben ne diyeyim abi, herkes burasına kadar dolu vallahi.
Durum bu.
Ciddi söylüyorum.
Artık gençler bile eko- ekonomist olmaya başladı.
Millet çocuklarına bakamıyor artık.
Abi
Vallahi vallahi.
Hı.
biz bile ben benim yaşım tutsa valla ben dış ülkeye gideceğim yani burada çalışma ya çalışmak yaşamak istemiyorum.
Yaşın tutmuyor mu?
Yaşım tutmuyor. Ben on altı yaşındayım.
Burada yaşam olmuyor abi.
Hı.
Bir senedir on beş yaşımda ben inşaata girdim.
Adam on altı yaşında inşaatlarda sürünüyor.
Neden?
Aynen abi. Okula gidecek yaşta inşaatta sürünüyor.
Ya imkan yok.
Şimdi bir kısım yaşlılarımız diyorlar ki gençler tembel, çalışmıyor, iş beğen,
Okul okumuyorum.
Vallahi biz
be, iş,
Biz yani çalıştığımızı
çalışıyoruz.
Yok, öyle bir şey yok.
görüyorsun.
iş, iş beğenmiyor diyorlar.
Köpek gibi çalışıyor.
Sürünüyor, yemin
He?
Akşama kadar.
Ben her gece gündüz
Hı?
on altı yaşında inşaatta sürünüyor.
çalışıyorum.
Hı.
Gündüz yetmiyor, gece de gidiyorum çünkü mecbur.
Hı.
Yani böyle bu şartlar altında insan yaşayamıyor.
Ailesine para gönderecek, oradan para bekliyorlar, kimsesi yok.
Doğrudur abi. Yani böyle bir yani
Babası
Ç-
yaşım tutsa ben gideceğim.
yaşlı değil.
Yani bak okumak isterdim.
çalışmayıp aylak aylak gezen genç var mı burada acaba? Var mı öyle?
Olsa da yok
Yok abi yok, hepsi çalışıyor ya,
He?
diyecek zaten.
He?
Hepimiz amca çocuklarız.
hepsi çalışıyor ya.
Bak yedi sekiz kişi amca Hepimiz
He. Hepiniz çalışıyor musunuz?
Hepimiz çalışıyoruz.
çalışıyoruz abi. Şu anda ek işe
Neden neden bu yaşlılarımız, bizim gençlerimiz iş beğenmiyor diyor peki?
Abi
Ya yaşlılar kafayı yemiş
He?
adam alıyor
abi ya.
He?
emekli maaşını alıyor yatıyor ondan.
Adam otuz sekiz yaşında emekli oluyor abi. Tabii öyle diyecek.
He?
otuz sekiz yaşında emekli oluyor. Tabii öyle, tabii öyle
Olmuş.
Tabii öyle diyecek yani.
diyecek abi. Alıyor, geziyor, yiyor, içiyor.
Yaşlılar, vallahi yaşlılar öyle bir kafaya sahip ki.
Gençler çalışmıyor.
Diyor ki Erdoğan inerse bizim dinimiz de gidecek.
Yani yaşlı insanlarımızın bir kısmı, hepsi değil ama gençlerimizi ciddi tenkit ediyorlar.
Öyle bir şey yok.
Çok tembeller diyorlar.
Yani.
Cebindeki
Vallahi biz çalışıyoruz. Beraber inşaatta nasıl çalıştığımızı görsün.
Hı? Hı.
Herkes öyle değil. Herkes hakkında konuşmasınlar.
Yani görünce herkes bize acıyor yani diyor bu, bu yaşta bir şeyde yani nasıl çalışıyorsunuz? Bir halimizi görseler.
Mesela şimdi şöyle diyelim, herhalde öyle mi kafalarına takılıyor? Mesela şimdi Bakırköy'e gidelim, Beşiktaş'a gidelim, Üsküdar Kadıköy'e gidelim. Şimdi orada kafelere bir bakıyorlar, orada gençler oturuyor.
Dolu.
Mesela öğrenci çıkmış, imkanı var veya arkadaşının imkanı var.
Evet.
Gitmişler kafede oturmuşlar.
Kafeye oturmuşlar aynen öyle.
Bunları görünce gençler kafeleri dolduruyor mesela.
Herkesi bir kafile alıyorlar onları görünce.
He, yani herkes sanki o kafelerde oturuyormuş gibi düşünüyorlar.
Aynen öyle. Gel ben şimdiye kadar hiç kafeye gitmiş miyim?
Hı?
Binde bir gitmişimdir.
Vallahi öyle.
Sen şimdi inşaatta o alın terini akıtarak gidip de şurada bir kahveye elli lira yetmiş lira verebilir misin?
Aynen öyle. Veremem abi ben.
Neden?
Bilemiyorum abi.
Çünkü zor kazanıyorsun yani.
Veremem abi çünkü zor kazanıyoruz.
Kendine acıyor.
Zor kazanıyorsun.
Hatta kazanamıyoruz bile.
He?
Vallahi ciddi söylüyorum abi.
Ama altılıdan, altılıdan şöyle bir, değil mi, üç yüz beş yüz bin kazansan o zaman verirsin değil mi?
Bayağı yani gidersin işte. Nerede kazanacaksın abi?
Ve gidersin değil mi yani?
Bu ekonomide nerede kazanacaksın?
He? Mesela dedim. Mesela. Olmuş vaziyet yani mesela.
Aynen öyle abi. Bak.
Peki. Teşekkür ediyorum gençler.
Abi kolay.